Merhaba, bu videomuzda Samsung Gear V R sanal gerçeklik gözlüğünü tanıtıyoruz. V R, Virtual Reality, yani sanal gerçeklik, işte artık bu senenin de iki bin on altının da ve, e, uzun bir süre önümüzdeki dönemlerinde, e, trendlerinden biri. Şimdi her sene, e, bir trendle karşı karşıyayız. Geçen sene sürekli olarak dört K'dan bahsettik. E, bir dönem hayatımıza, e, akıllı telefonlarla uyumlu olan saatler girdi. Hala artık onları kullanıyoruz ama tabii ki bu tarz teknolojiler çok yeni teknolojiler ve, e, çok yeni yeni girdiği için de alışmak, kullanmak ve yaygınlaşması için, e, ve gelişmesi için bir süreye ihtiyacımız var. Burada da, e, çok çok daha basit modellerini gördüğümüz, hatta yapabildiğimiz, e, çok daha ileri modellerini bundan birkaç sene önce, e, büyük sistemlerde görebildiğimiz ama artık evimize alıp, e, seyahatlerde, uzun yolculuklarda, gündelik hayatımızda, sosyal hayatımızda kullanabileceğimiz sanal gerçeklik gözlükleri var. Şimdi farklı farklı, e, bahsettiğimiz gibi evimizde yapabileceğimiz, e, aslında, e, içi su dolu birkaç naylondan ve birazcık kartondan bile elde edebileceğimiz, e, ama tabii ki, e, geliştirdikçe çok daha verimli ve çok daha fazla uygulamayla kullanabildiğimiz gözlükler ve modeller var. E, Samsung burada işte buna da el atmış durumda ve sanal gerçeklik gözlüğü konusunda da, e, bugün modern olarak piyasaya sürmüş olduğu raflarda bulunan telefonlarıyla uyumlu olarak direkt olarak kullanabileceğiniz ve Samsung telefonlarla kullanabileceğiniz bir sanal gerçeklik gözlüğü yapmış. Oldukça da başarılı yapmış. Peki, e, şimdi diğer, e, gözlüklerden, büyük sistem gözlüklerden, e, çok daha ciddi paralar gerektiren, çok daha ciddi ekipmanlar gerektiren sanal gerçeklik gözlüklerinden ne farkı var? Birincisi, bu ön tarafta görmüş olduğunuz kılıf tamamen koruma amaçlı, e, yapılan bir kılıf. Yani herhangi bir, e, ekran özelliği yok. Bunun ekranı, e, Gear V R'ın ekranı elinizdeki telefonunuz. Elinizdeki telefonunuzu ekran olarak kullanmak için oldukça basit bir yöntem. Hemen direkt olarak normalde şarj soketinden bağladığınız U S B, e, girişinden hemen telefonunuzu bağlıyorsunuz. Buradan direkt olarak ayarlamasını yapıyorsunuz ki değişken ayarlarda, e, mevcut. Değişken ayarların varlığının nedeni de
Cihazı kaldırıp cihazın kilidini açın. Ardından Gear V R'yi kullanmak için tekrar takın.
teşekkür ediyoruz. E, burada tabii biz şimdi telefonumuzu güvenlik kilidi kapalı şekilde taktığımız için gerekli işlemleri yapmamız, e, yapmamızı, e, Yapabilmemize imkan sağlayacak olan şey o kilidin kaldırılması. E, bu konuda bizi uyarıyor şu an e, Gear V R. E, bu bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra direkt olarak kafanıza takıyorsunuz ve gereken uygulamalarda, gerekli uygulamalarda ve uygun uygulamalarda e, bir gezintiye başlıyorsunuz. Şimdi e, farklı e, boy seçeneklerinden bahsettik. Niye? Şimdi uygun telefonları bir kere zaten e, Vatan Bilgisayarına gelip arkadaşlarımıza Vatan Bilgisayar mağazalarında e, direkt olarak sorabilirsiniz. Hangi modeller için uygun olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Ya da Samsung'un kendi sitesinden, internet sitesinden öğrenebilirsiniz. E, farklı boyutlar var çünkü daha büyük modelleri takabiliriz. E, Note beşi takabiliriz. E, Samsung S altı Edge'i takabiliriz. Biz burada bugün e, ekibimizden birine ait olan S altı ile e, bu deneyimi yaşadık. Oldukça da gerçekçi ve güzel bir şekilde yaşadık. Şimdi cihazın fiziksel özelliklerine baktığımız zaman direkt olarak buradaki U S B'den bağlantı, bağlantı yapabildiğimizi söylemiştik. Hemen yan tarafında ve yan tarafın hemen köşesinde birazcık daha yakından şöyle baktığımız zaman e, kontrol mekanizması mevcut. Yani şimdi telefonumuz e, cihaza bağlı bir şekilde zaten kafanızın şekliyle yön verebiliyorsunuz ama e, belli başlı menülerde e, seçim yapabilmek ya da ileri geri gidebilmek için de buradaki bu dokunmatik minik arkadaş size yardımcı oluyor. Bu dokunmatik arkadaş zaten cihazı deneyimlediğiniz zaman göreceksiniz, e, bir eğitimden geçirecek sizi cihaz. E, nasıl ileri geri yapmanızla alakalı olarak, nasıl seçim yapmanızla alakalı olarak e, hemen kısacık üç dakikalık bir e, tutorial'dan geçiyorsunuz ve o tutorial'ı geçtikten sonra cihazı zaten kullanmaya başlıyorsunuz. E, burada hem seçimlerinizi yapabiliyor hem belli başlı menüler arasında yukarı aşağı ya da sağ sol yaparak e, gezinti yapabiliyorsunuz. Ya da burada direkt olarak geri tuşuyla hemen geri çıkabiliyorsunuz. Cihazın hemen kontrol e, tuşlarının altında sesi açıp kapayabilmeniz için gerekli olan e, tuşlar mevcut ve üst tarafta da tabii ki bu tarz mercekli e, cihazlarda olmazsa olmaz dediğimiz e, gerekli odaklama yapabilmemiz için gerekli olan tekerde bulunuyor. Yani bu e, dürbünlerde kullandığımız, teleskoplarda kullandığımızda da mercekli her türlü cihazda kullandığımız bu e, fokuslamak için gerekli olan e, ayar tekeri de mevcut. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Benim gibi gözlük kullanan eğer bir kullanıcıysanız gözlüğünüzü çıkartıp tabii ki bu cihazı kullanıyorsunuz ama e, gözünüzün derecesine bağlı olarak gereken e, ayarı da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, bu keyfe keyif katmaya devam ediyorsunuz. Cihazın hemen altında bir micro U S B giriş bulunuyor. Bu giriş Cihazı şarj etmek için değil, bu ya-, yanlış anlaşılmasın. Bağlı olan telefonunuzun şarjının devam edebilmesi için gerekiyor. Yani zaten siz şarj etmek için telefonunuzu, e, buradaki U S B'ye bağladığınız için, cihaza bağladığınız için telefonunuzun şarjı, e, yavaş yavaş kullanımınıza göre bitmeye başlıyor. Şimdi onun önüne geçebilmek için de hemen alt tarafta bulunan micro U S B girişi sayesinde, e, enerjinizi buradan alıp direkt, e, herhangi bir şarj bitmesi durumu yaşamadan evinizde rahat rahat, e, bu keyfinize devam edebiliyorsunuz. Telefonumuz varsayalım ki elimizde ve bu şekilde tutuyoruz. E, bir görüntü izlemek istiyoruz. Peki bundan ne farkı var? E, yapmış olduğumuz işlemin bu duruştan ne farkı var? Birinci farkı, e, gereken odaklamayı gözümüz maalesef bu yakınlıkta sağlayamıyor. Bu odaklamayı, e, bu odaklama için gerekiyor. İkinci farkı, gözlük tamamen sizi dünyadan izole ediyor. Yani etrafınızda görmüş olduğunuz şu andaki hiçbir ortamdaki hiçbir gerçeklikle karşılaşmıyorsunuz. Tamamen, e, ekranın ve gözlüğün size sunmuş olduğu gerçekliğe adapte oluyorsunuz. Bunu gerçekleştirirken de, e, ergonomiye önem vermiş, dizayna önem vermiş, e, oldukça hafif, rahat, şık kullanabileceğiniz bir gözlük var elimizde. Artı olarak hemen burada bu deri ve, e, sünger karışımlı, e, materyal rahatlıkla gözü gö-, e, gözümüze gözlüğü taktığımızda herhangi bir sıkıntı yaşamamıza ve a, gözlüğün canımızı yakmasına engel oluyor. Artı olarak üç noktadan birden birleşen, e, kayış sayesinde istediğiniz kadar hareket etseniz de gözlük ve kayışlar kafanıza tam oturduğu için, e, herhangi bir düşme ya da, e, cihazınız kafadan çıkma gibi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Peki bu nasıl bir deneyimleme? E, açıkçası bunu anlatarak hani derler ya, e, yaşamanız gerekiyor. Birazcık yaşamanız gerekiyor ama, e, şöyle bir örnek vereyim ben size isterseniz. E, birincisi izlemek istediğiniz filmler, ikincisi, e, virtual reality'ye uygun olarak çekilmiş olan videolar. Bu anlamda dizayn ve tasarım, e, yapılmış ve buna göre, e, oluşturulmuş olan fotoğraflar ve oyunlar gerçekten daha önce hiç deneyimlemediğiniz ve hakikaten hayatımıza çok yeni, e, girecek olan bir gerçeklikle karşılaştırıyor bizi. E, örneğin fotoğraflarda üç yüz altmış derece ve hatta ve hatta bütün ekseniniz etrafında her noktaya farklı olarak bakabiliyor ve, e, kafanızı nereye çevirirseniz, e, fotoğrafta görmek istediğiniz yeri orada görebiliyorsunuz. E, oyunlarda keza oyun oynarken çok daha içinde, yani artık gerçekten oyunun içinde yer alabiliyorsunuz ve, e, yönlendirdiğiniz karakterin bakmak istediği ya da gitmek istediği her yeri kendiniz belirleyebiliyorsunuz.
Örneğin film izlemek istiyorsunuz ve film izlerken e, sürekli olarak yattığınız ya da oturduğunuz yer telefonunuzu e, bu şekilde tutmak zorunda kalıyorsunuz ya da ekstra bir aparata ihtiyaç duyup te, e, telefonunuzu e, masanın üzerine bırakıyorsunuz ve öyle izliyorsunuz ama e, benim şahsi olarak en büyük keyiflerimden bir tanesi e, yattığım yerden e, iyi bir şekilde, güzel bir şekilde e, telefonumdan istediğim videoları ve filmleri, dizileri izlemek. İşte bunun da gerçekten keyfine keyif katıyor. Çünkü normal bir video izlemek isteseniz bile e, direkt olarak e, gözlüğü kafanıza takıyorsunuz ve e, yattığınız yerden istediğiniz açıdan, istediğiniz yere bakarak videolarınızı, filmlerinizi izleyebiliyorsunuz. Şimdi ne kadar anlatırsak anlatalım, gerçekten az önce söylediğim gibi e, çok e, anlaşılır kılamıyorum maalesef. Yani kelimeler kifayetsiz kalıyor gerçekten. E, bu yüzden Vatan Bilgisayar mağazalarında gelip lütfen yerinde uygun bir şekilde test edin. E, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hatta gözlüğü taktıktan sonra da biz burada ekip arkadaşlarımızla aramızda e, birazcık biraz e, heyecan yaşadık. Çünkü sıra bende sıra bende gibi e, durumlar yaşandı ama e, gerçekten bırakmak istemiyorsunuz. Kullanımı oldukça basit olan, e, telefonlarınızla, Samsung telefonlarınızla uyumlu olan şık, rahat ve ergonomik bir cihazla karşı karşıyayız. E, tabii ki bir gerçek var. E, bu tarz cihazlar gelişmeye ve geliştirmeye devam ediyor. E, bundan beş sene, on sene önce e, biraz bilim kurgu gibi gelen şeyler artık hayatımızın gerçekleri haline geldi. Bakalım bundan beş sene sonra, on sene sonra bu cihazlar hangi noktalara gidecek bilemiyoruz ama e, ilk deneyimlemek isteyenlerden olursanız, tarihte de e, ilk deneyenler, deneyenler arasında olmak isterseniz ve bu keyfi e, hayatınıza şimdiden sokmak isterseniz Samsung Gear V R bu e, isteklerinize cevap verecek olan oldukça yenilikçi ve değişik bir arkadaş olarak karşınıza çıkıyor.